Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bataryalarla ilgili ve batarya B M S devreyle ilgili video çekeceğim. Video anlatımını göstereceğim arkadaşlar. B M S devresi bataryalardaki şarjı tutar ve şarjı keser arkadaşlar. Ve batarya telefonu şarjdan çıkarırsınız arkadaşlar yüzde yüz olunca. B M S, B M S devresi görevini yerine getirdim arkadaşlar. yüzde yüz olunca batarya arkadaşlar şarjı keser arkadaşlar. Batarya üzerindeki B M S, B M S devresi arkadaşlar. Ee, B M S devresi bataryalarda ne için kullanılır arkadaşlar? Onu da anlatayım size. Bataryalarda, bataryalarda B M S devresi bataryadaki elektrik gücü içeride tutmak için kullanılır arkadaşlar. Ve şarjın bitmemesi için kullanılır arkadaşlar. Ve şarj olması için vardır arkadaşlar B M S devresi bataryalarda, bataryaların üstünde arkadaşlar. Ve dezavantajlarına geçelim arkadaşlar. Dezavantajları, bataryalar bozulduğunda arkadaşlar, mesela siz şarja takmadığınızda ve zamanla o batarya kuruduğu için arkadaşlar artık batarya şarj almamaya ve olmamaya başlar arkadaşlar. Bu da cihazların açılmasına engel olur arkadaşlar. Ve bataryaları şok şoklarız arkadaşlar bu gibi durumlarda. Ve Şimdi size voltaj değerlerini de anlatayım arkadaşlar. üç nokta beş volt, iki nokta yedi watt arkadaşlar. Bu resmin çizdiğim batarya arkadaşlar ve yazılar arkadaşlar. Bataryayla ilgili yazılar arkadaşlar. Bataryanın içinde üç iç hücreler var arkadaşlar. Ve bataryanın çeşitleri arkadaşlar. N H, N H M, N H V, Lion, Li-ion, Lipo batarya çeşitleri arkadaşlar. Bir de Li-polimer batarya var arkadaşlar. Ee, şarj edilebilir Li-polimer batarya arkadaşlar. Bu elimdeki. Gördüğünüz gibi arkadaş, görebiliyorsunuz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. üç nokta sekiz volta kadar şarj olma kapasitesi var arkadaşlar. iki bin yüz miliamper arkadaşlar. Bu eski bir batarya arkadaşlar. Şarj almadığı için değiştirdik biz bu batarya arkadaşlar. Başka bir bataryayla cihazda. Maksimum şarj voltajı dört nokta otuz beş volt arkadaşlar. Siz siz olun arkadaşlar. Fazla voltaj vermeyin bataryalara. Çünkü bataryaların bir kapasitesi var arkadaşlar. O kapasiteyi açtım arkadaşlar, bataryalar şişiyor ve patlıyor arkadaşlar. Batarya şoklama diye bir tane videom var arkadaşlar. Tabletli, tablette, tabletlerle ilgili, bir de telefonlarla ilgili o video arkadaşlar. İzleyin, tavsiye ederim. Ve B M S şarj devresi nedir arkadaşlar? Onu anlatayım yine size. Bataryanın içindeki elektrik gücü tutmaya yarıyor arkadaşlar. Yani hiç batarya siz yarı yolda bırakmayın arkadaşlar cihazınızda, cihazınızı. Siz kullansanız bile arkadaşlar. Siz şarjı, şarjı biten bir cihazı arkadaşlar siz şarja takınca bu B M S devresi bataryayı şarj ediyor arkadaşlar. Bataryanın üstünde de bu B M S devresi var arkadaşlar. Siyah kablolu kırmızı kablolar var arkadaşlar. Artı kırmızı kablo, eksi siyah kablo arkadaşlar.
Bu kablolar B M S devresinden geliyor arkadaşlar. B M S devresinin de demir uçları bataryaya bağlı arkadaşlar. Ve B M S devresinin üzerindekileri size anlatayım arkadaşlar. Sigortalar, dirençler, güç kesiciler, şarj dolum entegresi, çipler ve kabloları var arkadaşlar. Ve bataryanın içinde sıvı madde var arkadaşlar. Bu sıvı madde zamanla siz cihazı şarj etmeye çalıştığınızda zamanla bu madde kuruduğu için arkadaşlar bataryanın içinde <coughs> arkadaşlar siz şarja taksanız bile bu sıvı arkadaşlar B M S devresinde şarjı ettirmiyor arkadaşlar. Şoklamak gerekiyor tabii ki de arkadaşlar bataryayı. Bu gibi durumlarda arkadaşlar. Bu bataryanın içindeki sıvı kuruduğunda arkadaşlar cihaz şarjı almıyor. Ve bu gibi durumlarda cihaz açılmıyor arkadaşlar. Ve bataryayı şokluyoruz arkadaşlar ve şokladıktan sonra batarya şarj ettiğimizde cihazı, cihazı arkadaşlar batarya şarj alıyor arkadaşlar ve cihaz açılıyor arkadaşlar. Ve siz ve bataryanın böyle de bir sorunları var arkadaşlar. Şoklamak için de bunu söyleyeyim arkadaşlar. Cihazın bataryası dört nokta yedi, iki nokta yedi, bir nokta yedi volt değerlerini düşünce arkadaşlar batarya cihazı açmaz arkadaşlar. Bataryanın içi dolu, birazcık dolu olsa bile arkadaşlar batarya cihazı açmaz arkadaşlar. Siz şarj taksanız bile şarj olmaz arkadaşlar. Çünkü içerideki madde kuruduk, zamanla kuruduktan sonra artık batarya eski arkadaşlar. İşe yaramaz oluyor. Ve yeni bir cihaz alma zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve bu gibi durumlarda bataryayı şoklama yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. İyi izlemeler. Ve size çizdiğim bataryayı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılar ve batarya resmi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için yeniden teşekkür arkadaşlar. Yeniden izlemeler.